Selamünaleyküm. Bugün 3 Ekim Pazar 2021. Ben bununla ilgili videolar da çekmiştim daha önce de bel fıtığıyla ilgili. Bu benim 3. videom. Benim ismim Mehmet. Soy ismim Kaçal. Ben Mersin'de oturuyorum. Ben geçen sene yok bir ay sonra Kasım'da 2 senemi dolduruyorum. Bir ay sonraki Kasım'ın sonunda 2 senem dolmuş oluyor. Bu videoyu da bilgilendirmek amaçlı çektim. Çünkü arkadaşlar çok aşağıda yorum yapıyorlar. Şimdi 9 ay sonrasını çekmiştim. Şimdi de yaklaşık 2 yıl sonrasını çektim. Niye bu kadar bekledim onu söyleyeyim öncelikle. Hani aşağıda falan 8 aylık yorumlar bile gördüm. Arkadaşlar yazmışlar hani yani bekliyoruz falan diye. Şimdi ben aslında işin gerçeği şunu bekledim. Yani size kötü şeyler söylemek istemiyorum. Hani Allah var, ben yalandan nefret ederim. Şimdi burada tutup da yalan falan anlatıp da insanları yalan yönlendirmek çok kötü bir şey. Niye kötü bir şey? Adam çünkü sağlığı, ben bunu çektim, ben biliyorum. İnsan arıyor, diyor ki ya bir dal bulayım, bir tutunacak bir şey bulayım ki ona göre hareket edeyim. Hani doktorlar hepsi yani. Ben zaten 8 tane doktorla görüştüm. Öbürlerinde de söylemiştim. Sonra ameliyat oldum. Hepsi diyor ki uçarsın, kaçarsın, zıplarsın, oynar. Diyor ki bana adam diyor ki yamaç paraşütü yapma, dağa tırmanma. Gerisi inşaat işçisi misin? Çalış, çalış. Kardeşler şunu söyleyeyim. 2 senem dolmak üzere, çalış diye bir şey yok. Çalış diye bir şey yok. Yani düşersin. Zorladım. Hani diyorlar ya dene, yap. Hani ben zaten o yönden hırslı bir insanım yani. Öyle kolay kolay pes etmem. 3 sefer zorladım. Bildiğin sanki sırtımda bir şey böyle tık. Yani hani o belinizin sakat olan yeri yok mu? Böyle atıyor, pat yere düşüyorsunuz. Yani öyle hani yere oturdum gibi değil yani. Bildiğin devriliyor. Ağaç gibi devriliyorsunuz yani bu. Atıyor, düşüyorsun. Yani öyle zorlayayım diye bir şey yok. Öyle bir şey yok. Zorlarsan, ben 3 sefer denedim. Ben algıladım ki zorlarsan sakat olursun. Zorlarsan daha kötü, daha beter sakat olursun. Böyle bir şey yok. Yani keşke ben size burada deseydim ki bak 2 sene oldu, düzeldi, çok iyi. Doktorlar diyor keseriz, biçeriz, sonra dikeriz, tamam olur. Öyle bir şey yok. Düzelme yok. Hatta şunu size söyleyeyim. Daha önceden Bu zorlamalarımın herhalde neticesinde oldu. Daha önceden mesela keşfetmediğim bir şey de olmaya başladı. Eğer ki ayağım mesela böyle merdivenden inersin ya, hani böyle bir yerden inersin ya da birden böyle bir boşluğa düşersin ya. Hani böyle bir ayağın boşluğa düşerse o zaman belin sanki boşalıyor. Düşecek gibi oluyorsun. Sanki o bir bağlantı var, o kopuyor. Yani ben hissettiklerimi anlatmaya çalışıyorum. Yoksa ben doktor değilim. Size hani bilimsel şekilde ya da onların diliyle anlatamam. Ama ben ne yaşıyorum, ben bunu çok iyi biliyorum. Ha, desen ki ağır kaldırıyorsun, hamalsın. Hayır, ben inşaatlarda tesisat işi yapıyorum ama onu bile yapamıyorum. Onu bile yapamıyorum. Yani bizim işimiz doğrudur, çok eğilmelidir ama yok işte tut bir kovayı doldur su, harç doldur götür yukarı, böyle bir şey yok. Bilirsiniz inşaattakiler çimento kaldırır, kum kaldırır. Bunlar yok. Bak 2 senem dolmak üzere bir ay sonra, bir, bir buçuk ay sonra yok yani. Keşke, keşke yani ne bileyim ben bu kadar çok bekledim ki iyi şeyler söyleyeyim ama yani kusura bakmayın, bilmiyorum sizinki nasıldır. Hani her insan belki farklıdır ya da bilemiyorum yani. Herkesinki değişiktir. Hani ben etrafımda benim babam oldu, amcam oldu. Belki daha önce de söyledim. İyileşeni görmedim. İyileşeni görmedim. Öyle sağlam taş gibi olanı görmedim. Ha şunu da size anlatayım. Yaklaşık bu 3-4 ay önce gidip tekrar bir MR çektirdim. Devlet hastanesine gittim. Orada bir doktorla görüştüm. Dedi ki ya iyileşmen lazım bu kadar, hani bu kadar süreye ağrılar olmaması lazım. Hala mesela her sabah kalkıyorsun ağrın var. Hala yamuksun. Hala öyle hani zorlamaya gelmez. Hala fazla oturamazsın. Her akşam geldin mi uzan. 2,5 saat uzan. Ne işten gelmişsin? 2,5 saat uzan. Saat 11 gibi kendine gel. Bak 5'te işten gel. 5'te işten gel. 11'de daha toparlan kendine gel. 11'e kadar kalkamayan öyle uzan. Öyle uzan. Uzan televizyon seyret. Uzan telefonla uğraş. Uzan ama. Başka bir şey yok. Başka bir şey yapamıyorsun. Neyse. Hızlı olayım ki videoyu uzatmayayım. Uzun olanlar sıkıcı oluyor. Şimdi doktora gittim. Doktorla görüştüm, böyle söyledi. MR'ı çektim. Doktora getirdim. Baktı, baktı, baktı. Dedi ki tamam yani. Teknik olarak dedi tamam. Hani bir yer fazla kesilmiş falan böyle bir şey yok. Ben bunu anladım yani. Peki ağrı, sen ne bekliyorsun? Bana söylenen sen ne bekliyorsun mesela? Sen ne bekliyorsun? Ne istiyorsun? Tamam da hani en azından işimi yapayım. Yani sen artık ameliyat olmuşsun.
Sen artık ameliyat olmuşsun. Doktorun söylediği bu. Sonra fizyoterapiste gönderdi. Orada işte fizik tedavi doktoruyla da görüştüm. O da bana iğne verdi. Belki olmuşsunuzdur. İşte bir tane oluyorsun. Sonra 3 gün sonra bir daha oluyorsun. Kırmızı reçeteyle alınan bir iğne. Hani o iğneyi de oldum. İğne yani gelip geçti. Hani bir anlık tabii iğne sonuçta. Bir dalgalanma yaptı. Biraz böyle bir gıdım sağlam hissettin, sonra aynı tas aynı hamam. Aynı tas aynı hamam. Doğruya doğru. Sonra işte o hapıdır, melhemidir, ilacıdır. Bağışıklık kazanıyorsun. Yani o melhemi sürüyorsun ya. Sür. Her ağrıdığında sür. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere geçiyor. Sonra hop diyor vücudun dur. Ben buna alıştım. Ben buna alıştım diyor. Bununla ağrı geçmez. Geçirmiyor. Yani çözüm değil. Ha, her zaman egzersiz, her zaman yürüyüş daha iyi yapıyor seni. Daha sağlıklı oluyorsun. Hani ama sırtında alınan yerde bir yaran var. İyileşmeyen bir yara. Niye iyileşmiyor? Ya da orada alınan yer niye dolmuyor? Ya da kemiğe mi zarar veriyorlar? Ben orasını bilmiyorum. Ben orasını bilmiyorum. İyileşen varsa eskisi gibi böyle hani mesela hani tamam ya ameliyat olduk, taş gibi de olmayalım yani. Dağlara da tırmanmayalım, yamaç paraşütü yapmayalım. Onu demiyorum. Eskisi gibi mesela ben inşaata gideceğim. Sabah gireceğim kardeşim. Akşama kadar çalışacağım. Ben hammal değilim ki. Ağırlık kaldırmıyorum ki. Eğiliyorum, kalkıyorum. Çeşme tak, boru tak. İşte gider yap. Bu benim işim bu. Bunu yapabilen varsa ya da koşan ya ben koşamıyorum mesela. Koş bakayım ne oluyor? Düşüyorsun ya, düşecek gibi oluyor. Böyle böyle belini atıyor yani orada. Hani sıçrama anlarında kopukluk hissediyorsun. Sıçrayamazsın. Yani kardeşler ben fazla uzatmak istemiyorum. Yani budur. Ha sorularınız falan olursa altta sorun. Yani bir video daha çekeyim ya da cevaplayayım elimden geldiği kadar. Allah hepinizden razı olsun. Yani benim dediğim gibi birbirimizi bilgilendirelim. Hani benim size tavsiyem, ben diyorum ki keşke ameliyat olmasaydım. Acaba ne olurdu? Yok sakat olursun, yok kör olursun, topal olursun. Ben diyorum ki keşke olmasaydım. Spor yapsaydım, devam etseydim, dikkat etseydim. Bilmiyorum. Sonu ne olurdu hiç bilemeyeceğim. Çünkü artık oldum, yapacak bir şey yok. Allah cümlenize şifa versin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.